Selamun Aleyküm değerli dostlar, güzel insanlar. Sabah şerifimiz hayırlı olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Rabbim Azze ve Celle Hazretleri biz yaratmış olduğu kulların daima takipçisi olarak yazıcı melekler diye adlandırmış olduğumuz kiramen katibin olarak sağ tarafta ve sol tarafta iki melek görevlendirmiş. Sağ taraftaki daima iyilikleri, güzellikleri, haseneyi yazıyor. Sol taraftaki ise kötülükleri, şerleri, haramları, yasakları, seyyiyeleri yazıyor. Değerli kardeşlerim, özellikle sol taraftaki meleğin yazmış olduğu defter daha kabarık olsun diye nefis ve şeytan bunların orduyu hümayunlarıyla daima o tarafa doğru meylettirmeye çalışır biz insanları. Gerçekten çok kısa bir müddet içerisinde bir anlık zevk için gerçekten insanın hem dünyasını hem de ahiretini berbat edecek şekilde kandırırlar, vesvese verirler, ihva ederler, haktan, hakikatten ve sırat-ı müstakimden ayırmaya çalışırlar. Ne hazindir ki insanoğlunun büyük bir kısmı bunların sadece fısıldamasına, sadece vesvesesine kanarak kendi topuklarına sıkarlar tabiri caizse. Sonunda da büyük günde, hesap gününde, o büyük mahkemede şeytandan, nefisten veya insan görünümündeki şeytanlaşmış arkadaşlarından, insanlardan davacı olurlar. Ama şeytan da onlara der ki, ben sizin alnınıza silah mı dayadım, zor mu kullandım? Sadece fısıldayıverdim. O fısıldamadan ibaret olan hisse kapıldınız ve kendi kendinizi intihara sürüklediniz. Asıl hayatınızı berbat ettirdiniz, ettiniz. Asıl suçlu sizsiniz diye şeytan bile bu yapıya sahip olan insanlardan davacı ve şikayetçi olacak. Ey güzel Allah'ım, sana yalvarıyoruz. Ne olursun Allah'ım, bizi şeytana, şeytanlaşmış insanlara, nefse ve nefsani duygulara kaptırma. Hakka ve hakikate bağlat ve istikamet üzere yaşat Allah'ım. Bu duygu ve düşünceyle tekrar sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Gönül dünyanızdaki yeşermiş olan iman tohumları hiçbir zaman solmasın, daima dimdik dursun, sizi de ayakta tutsun ve sonunda cennetinde Rabbimin cemaliyle buluştursun.